Herkese merhaba arkadaşlar. Saki'de yepyeni videolar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Apo var ve Minecraft indirdim.
Arkadaşlar. Azdır kanka, ben bir konuşabilir miyim?
Konuş.
Arkadaşlar şimdi biz eşyalarımızı alacağız. Kapışacağız. Yani kapışacağız ve satacağız. Hayatta kalmaya falan geçeceğiz yani. Yani.
Hayatta kalmaya falan gideceğiz. <laughs> Apo ama evleri falan sen yapacaksın. Ya evleri yapacaksın. Böyle zırh şeyi falan koyacaksın oraya.
Kanka ayrı mı olsun? Yoksa iyi.
Evler ayrı olsun.
Ayrı mı olsun?
Böyle tamam kanka hadi.
Peki,
Başlayalım.
Düz bir yer bulayım.
Kanka ama bende oyun gidiyor ya bazen. Bazen sen hareket ediyorsun ama başka yere doğru. İklimada da öyle oluyor yani kardeşimle oynayınca da.
Olmuyor ya, düz mü yapsaydık daha mı iyiydi?
Ya düz yapsak bir tık daha iyiydi de ama öyle de kanka öyle de kötü oluyor ya. Yeri hiç delemiyorsun. Gizli yer yapamıyorsun.
Oh.
Saklanamıyorsun. Kanka ben niye söyledim? Kanka sen neredesin?
Sen sıçtın.
Kanka dur bence, dur bence neredesin?
Lan durdum, arkandayım salak.
Arkamda mısın? Kör oldum.
Bebeğim.
Nereyi seçelim?
Bebeğim gel bana. Düz bir yer yapalım.
Vuramıyorum da piç.
Vuramıyorum ki. Kumsala mı yapalım? Kumsal yapalım mı lan?
Kumsal oluyor mu?
Şöyle tam deniz ortasına.
Oluyor mu?
Evet olur. Güzel.
Tamam o zaman yapalım.
Neyle yapayım?
Ay uyu.
Tat, tahtadan mı yapayım? Elmastan mı?
Kanka ben de yapabilir miyim?
Sen de yapabilirsin ama. Kendi evini sen yap. Ki ben de kendi evimi yapayım ya. Tamam bekle, ben ilk önce bir eşyalarımı çekeyim. Ama ben büyü falan da basacağım kanka.
Kanka ben yapacağım şeyleri seçiyorum. Kanka ben e, gizli kapak falan yapacağım için onları da seçiyorum.
Kanka duy dediğimi duydun mu?
Ha?
Dediğimi duydun mu?
Yok.
O zaman duyma. Gerek yok zaten. Ama seni birazcık bek bekletebilirim V S'de. O an durduracaksın, tamam mı? Seni bekletebilirim.
Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi malzemeleri alıyoruz. Ben bu oyunu fazla bilmediğimden dolayı.
Çünkü ben bir şeyler daha yapacağım. Öyle seni bekletebilirim.
Böyle lamba da alayım da şöyle.
Kanka ben seni valla ben sana öğretirim ki kısa sürede yani çok fazla bir şey yok bu yapma yerde.
Ha, çoğu şeyi biliyorum zaten. <clears throat>
İyi o zaman. Nether yıldızının ne işe yaradığını biliyor musun?
He?
Nether yıldızının ne işe yaradığını biliyor musun?
Ha, yani sandık gibi şeyleri biliyorum ama ben. Sandık, eşyalar, şeyler.
Ha oğlum ne ya, o da iyi. Onları yeriz.
Sandık aldık. Tamam arkadaşlar şimdi başlayabiliriz.
Tamam şöyle yapacağım. Komşu olacağız.
Şöyle yapacağım.
Komşu olacağız.
Neredesin sen? Sen nereye yap?
Ben burayı yapacağım. Sen orayı yap.
Tamam. Ben başlayacağım.
Sıkıntı yok da uzak değiliz. Uzak değiliz de.
Yani. Kan zaten küçük yapacağız.
Kendisine dönüşüm. Valla ben fazla büyük yaptım. Kamera baksana duvarıma. Çin Seddi çizdim ben bunu. Ben Çin Seddi çizdim.
dört, beş, sekiz yapacağım ben hepsini. altı, yedi, sekiz.
Ben sekizden fazla kanka herhalde.
Ha, sekiz, sekiz yapsak olmaz mı? iki, üç,
Kanka bana baksana. Ben de sekizlik gibi duruyor mu?
beş. Kanka öyle fazla bir şey yapmayacağız. Biz daha bir sürü harita oluşturacağız oğlum. Öyle hemen bir sürü şeyler yapma. Bu, bu harita savaş haritamız olsun.
Tamam oldu. Şöyle kanka. Büyük bir şey yap.
Arkadaşlar Minecraft'larla ilgili bir sürü video gelecek.
Kanka hikaye falan çekelim mi? Hikaye çekelim mi?
Oy yapacağız oğlum, dur da bismillah.
Senin gibi mesela fakir. Tamam ailemizi büyütelim. İklimada gelebilir belki.
Berk. O Berk kanka, o gelemez.
O belki. Senin gibi mesela fakir de olabilir. Belki olabilir.
Aynen.
Çünkü şey karakteri lazım.
Şöyle devam edelim.
Kanka senin karakteri... Kanka ben sana karakteri ayarlayayım mı lan?
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Aynen durdurayım bence, çok uzun sürer benim ev yapmam. Öyle de görüşürüz ev yaptıktan sonra. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ben evimi yaptım. Özene bezene yapmadım tabii ki de. Küçük bir tane kulübemizi yaptık. Ee, içinde fazla bir şey yok. Önemli değil. Apo'nunkine uçuyoruz. Apo'nunkine bakıyoruz. Apo'nunki... Ananın... Aha. Apo ne yapıyorsun? Apo videodan sonra bitirirsin. Videoyu uzatıyorsun. Şarjım da yok zaten. Hadi da kanka.
Yok oğlum zaten şu anda şey yapıyorum. Aletlerimi alıyorum.
Kanka sihirli güç falan varsa bana da söyle. Öyle olmaz.
Sihirli güç almıyorum lan.
Kanka alıyorsan yani ayıpsın.
Kanka.
Eh.
Şey yok lan, öyle bir şey yok oğlum.
E, hayatta kalma modundan çıkalım artık. Nasıl çıkıyoruz kanka?
Ha?
E, yaratıcıdan nasıl çıkacağız şimdi?
Az bana az azıcık ay ay ay.
Hadi ya.
Ay.
Kanka sen ne alıyorsun?
Hı? Kitap alıyorum, okuyacağım. <laughs> Kitap okuyorum.
<laughs> Ya!
Kitap okuyorum.
Hile!
<laughs> Ne oğlum?
Ya pislik yapma.
Tamam bir dakika.
Çünkü onlar onlar sayılmaz. Onlar sayılmaz bu arada. Sayılmaz, saymam.
Ne aldım ki amına koyayım?
Arkadaşlar ne aldı Allah bilir. Acaba ne aldı? Bırak onları. Onlara ya.
Bekle oğlum az bir.
Oğlum niye yapıyorsun?
Tamam.
Ya ya arkadaşlar ya.
Oğlum bekle oğlum, özellik basıyorum.
Arkadaşlar şu özellik basıyor. Hile değil mi şimdi?
Sana da basayım mı?
Hile ya.
Sana da basayım mı?
E şunlardan alıyor ya. Büyülü kitap, koruma. Oo.
<laughs> İşte bak seni sikmek için alıyorum onları.
<laughs>
<laughs> Sadece seni sikmek için kanka.
<laughs>
Sadece seni sikmek için başka şey.
Ben ne diyorum bu iş ne yapıyor?
<laughs>
Hmm.
Amına koyayım. Oğlum ben ne işler çeviriyorum sen bilmiyorsun ki. Oh! Mis gibi.
Arkadaşlar şimdi ben bu Apo'yu sevmek için <laughs> ellerimden.
Kendini zor mu tutuyorsun kardeşim? Eee, hile yapmıyorum ben burada. Ben burada yeteneğimi göstereyim. Ben oyunu biliyorum kardeşim. Ya ya. Ben oyunu biliyorum. Bekle. Şu giysilerimi bir çıkartayım, onları göstereyim.
Arkadaşlar sıçtık oğlum, bu bizi sikecek.
<laughs> Kanka her an sikebilirim. Her an tık tık. Şimdi sen de aldın mı? Sana basacağım mı?
Aldım ama nasıl yapacağız?
Örs alacağım ama. Örs basıyorum bunları.
Nasıl yapıyoruz onu? Örs ne ya?
Gel bak bununla. Gel bak.
Ben de tıklayacağım. Ha.
Sen de tıkla kanka. Tıkla. Böyle basıyorsun. Çık. Koruma. Amına koyayım, ikimiz de yapınca bir şey oluyor. Bitti. Aa bekle.
Kanka ne oluyorsa olsun, bir şeyler oluyorsa olsun. Kanka zırhımızı bir şey yapabiliyoruz mu?
Ha?
Zırhımızı yükseltebiliyoruz mu?
Evet, ben yükselttim şu an. Ben ne yapıyorum yükselttim için.
Yapsana bana da. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi her şeyimiz yapıldı. Kanka giyeyim ben şunları.
Ben onu yaptım bu arada arkadaşlar.
Ben bir giyeyim. Giyebilirsem.
Ben bu arada yemek alacağım ha. Yemek alacağım.
Yemek.
Yemek alacağım.
Gerek var mı?
Vallahi ben yemek alacağım oğlum.
Gerek var mı? Lazım oluyor mu?
Vallahi acık, acıkırsan yemek yersin. Acıkırsan yemek yer.
Ne yaptığını anladım.
Ne yaptım oğlum?
Ya.
Normal elma aldım işte.
Nereden aldın onu sen?
Hadi gel oğlum. Yaratıcılığa geçiyorum ha.
Tamam geç.
Geçiyorum.
O elmayı nereden aldın kanka? O elma sihirli.
<laughs> Gel alayım gel.
<laughs>
Gel gel acıdım gel. Acıdım acıdım gel.
Nereden alıyorsun?
Nerede lan o? Nerede lan? Şuradaydı evet. Nerede o nerede o? Bakayım nerede? Bulamıyorum. Kanka tohum buğdaylı bir şey görürsen bana haber ver. Heh orada bak. Şu. Gel.
Ya değil.
Gel.
<laughs> Ya piç değilsin.
Tamam. Al.
<laughs> Yavşak ya. Ee, bir şey yapmıyor.
Kanka ya, şu anda yaratıcılık çünkü.
Buradan çıkmak yapıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Bence yaratıdan yarıcı ondan yaratıcıdan çıkmadan önce yatalım. Ananı Slenderman evimde.
Slenderman değil ha. Enderman ama.
Adını bilmiyorum. Kanka bir şey yapar mı evime?
Enderman.
Ya.
Sadece blok çalabilir ben. Blok çalabilir.
Severim onu.
Bir tanecik blok. Çalıyor.
Hadi kanka gir.
Bekle bekle bekle.
Yat yat yat.
Tamam. Sağ karar.
Hızlı yat kanka.
Oğlum bir şey değil lan. Şey sadece kutu mu? Böyle daha havalı. Daha havalı.
Tamam hadi.
Hadi.
Kanka hadi. Oğlum sanki biri evimi kırıyor. Kırt kırt sesler geliyor.
Yok oğlum o Slenderman ışınlanması. Ay Enderman'ın ışınlanması. Enderman ışınlanabiliyor. Yani ha, onun gözünün içine bakarsan sıçtı. Yani şey yapıyor kanka.
Çıktın mı moddan?
Işınlanıyor. Ha?
Çıktın mı?
Yok.
Çıktın mı?
Yok çıkmadı. Yok çıkmadı. Çıkıyor.
Çık.
Bir dakika.
Çıkmazsan ne anlamı kalıyor oğlum?
Doğru ya. Birbirimize vuramayız. Birbirimize vuramayız.
Çıktığın zaman haber ver.
Çıkıyorum çıkıyorum çık. Tamam.
Çıktın. Oha ne oluyor oğlum? Yere çakıldım. Dur kanka başlamasın. Bekleyeceğiz. Dur.
Ne yiyeceğim lan?
Yapma.
Oğlum bir sürü yemez zaten, bir tane yesen yeter. Ben bir tane yiyeyim. Hadi üç, iki, bekle.
Dur.
Ha bende kalkan varmış.
Neredesin? Ha.
üç, iki, bir, gel burası.
Hadi. Ama ne yapıyorsun? <laughs> Ya piç. Piç ya piç ya.
<laughs>
Yapacağını biliyordum. Kanka yapma. <laughs> Kanka ışınlanmak olmasın. Aga vuramıyoruz.
Ne yapıyor? Hadi o zaman ben kaçar. Bay bay.
Kanka neden vuramadık?
Bilmiyorum neden bunu. Gel gel.
Ha vuramıyoruz.
Az yok.
Modu kapattığından emin misin?
Sen God modlu musun?
Ne kadar modu?
Hani ileri yükledin ya.
Ha.
O nerede? O, o. God modlu musun şu an? Oğlum vuruyoruz da hasar yemiyor. Hasar yemiyor zaman koyayım.
Elmadan dolayı mı?
Evet. Direnç veriyor. Dayanıklılık veriyor oğlum bize. <laughs> Hem de şey, setlerden dolayı ama yani. Setimiz kırılıyor mu?
Emin misin?
Setimiz de kırılmıyor. Koruma dokuz var değil.
Emin misin?
Evet. Şuna kadar kırmızı gerekiyor. Çünkü benim...
Ha nasıl ışınlanıyorsun peki?
Ha? Onun sırrısını söylüyorum.
Nasıl?
Vallahi söylüyorum.
<laughs> Ya piç ya, piç ya, piç ya.
Söylemiyorum ki ama.
Arkadaşlar ya.
Söylüyorsam görüşürüz.
Arkadaşlar hile yapıyor.
Bay bay. Kanka ben neredeyim?
Görüyorsunuz. Hile yapıyor. Ağaçlık bir yerdesin. Yalan söyleme. Seni bulmakla uğraşamam.
Nasıl açtık gördüğüm mesela?
Yanıma ışınlanma piç sesi geliyor.
Ha, hiç hiç yanımdan geçmiyorsun.
Kanka şu anda ismini görüyor musun? Aha gel. Gel gel.
Ne oldu?
Eviş bitiyor gel.
Ne bitiyor?
üç, iki, bir gel.
Ne ki? Ne bitti?
Gel gel gel.
Ne bitiyor?
Yemek hayır ama kılıcın gidiyor değil mi?
Evet.
Şuna bak kılıç gidiyor kanka. Birbirimize vuruyoruz da.
Ne yaptık oğlum biz birbirimize? Az kanka kıyafetleri çıkart. Kıyafetleri çıkartalım. Olur mu?
Tamam bekle.
Nereden çıkartıyorduk la?
Çıkarttım ben onu. Ama envanterine giriyorsun. Şu zırh yerine basıyorsun, buradan çıkartıyorsun.
Tamam. Çıkartalım. Şu elmaların bir etkisi de gitsin.
Tamam kanka. Süt iç. Süt, süt yok ya buna koy.
Ne,
Neyse. üç, iki, bir başla.
ne yapıyor?
Sana da verdim bundan.
Oluyor mu? Dur bir deneyeceğim o. Yok olmuyor.
Vurmuyor mu?
Yok arkadaşlar. Görevimiz iptal. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.